Merhaba arkadaşlar. Bugün SCADA sistemlerine giriş dersinin 7. videosuyla karşınızdayım. Bugünkü dersimizde resimde gördüğünüz gibi bir pop-up menü oluşturma yapacağız. Bunun haricinde bir de command log yapıp vanamızın açılıp kapanma zamanlarını göreceğiz. Text formatı halinde. Şimdi başlayalım. İlk önce file'den new yapıp buradan new bir page açıyoruz. Boş bir sayfa açmak istediğim için ben standartı seçiyorum. Oradan da şurada blank'i seçiyorum. OK dedik. Böyle bir sayfa açıldı. Şimdi ilk önce buradaki butonlarımızı yapalım. Buradan butonu seçiyorum. Koydum. Butonumuzun ismi on olsun. On butonumuz. Buradan boyutlarını değiştiriyorum. Daha sonra input'ta bastığımız zaman burada soru işareti 1 soru işareti eşittir 1 yazıyoruz. Bir nolu değere 1 ata anlamında. Bu işaret, bunun anlamı. Daha sonra bunu uygula dedik. Tamam dedik. Kopyaladım. Bir de off butonu yapalım. Bu da aynı şekilde bir nolu değere 0 atı diyelim. Uygula. Tamam. Şimdi şurada gördüğünüz çarpı butonumuzu yapalım. Buna bastığımız zaman kapatması için. Şöyle şu boyutlarda olsa yeterli. Şimdi biz buna bir çarpı işareti koyacağız. Bu çarpı işaretini nasıl koyuyoruz? Burada type'dan normalde biz text yazıyorduk. Sembole tıklayacağız. Burada no, şimdi tiki görüyorsunuz. Set'e tıkladık. Biz çarpı işaretimizi burada misc 2 olarak geçiyor. Misc 2'den cross'u buluyoruz. Buna OK dedik. Daha sonra input'tan yine aynı şekilde Burada down'a tıkladıktan sonra insert function'dan burada WinFree fonksiyonu oluyor. Windows Free, yani pencereyi kapat anlamında. Burada bunu seçiyoruz. Tabii böyle çıktı gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu uygula, tamam yapalım. Şuradan boyutlarını değiştirelim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra daha sonra bizim buradaki ledlerimizi yapacağız. Bunu da symbol set'ten ilk önce burada off sembolümüz için yapalım. Light brown large'dan. Off durumu için gri seçiyorum. Burada on durumu içinse yeşil seçeceğim. Uyguladım. Tamam. Daha sonra aynısından da off sembolümüz için yapıyorum. Yine off durumu için gri seçili kalsın. On durumu için de bu sefer kırmızıyı seçeceğim. Bir de bunu da inputlarını bizim ayarlamamız gerekiyor. Pardon, appear'in on symbol when, yani ne zaman rengini değiştireceği için. Şimdi ilk önce on için ayarladığımızı yapalım. Daha demin ayarladığımız hani bir nolu değişkeni biri ata olarak soru işareti bir soru işareti yapmıştık. Bu değişkenimiz 1 olduğu zaman hani yeşil yansın. Diğeri için de soru işareti bir soru işareti eşittir 0. Uygula, tamam. Yine bir kontrol edelim. Tamam. Bu kısım tamam. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bizim derecemizi gösteren bir numeric pad koymamız gerekiyor. Numeric pad'imizi de koyalım. Bunu default'tan 4 digit seçiyorum. Bu da bizim 2 numaralı değişkenimiz.
Bu da bu şekilde tamam. Şimdi biraz büyütelim. Şimdi bizim bunu rectangle'la bir çerçeve yapalım etrafına. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan rectangle'ı seçeceğim. Şöyle bir çerçeve yaptım. Gri renk yapacağım bunu. İçine. Uygula diyelim. Tamam. Bir de buradan şunu ilk önce bir send to back yapalım. Hı. Daha sonra ben bunu bir 3D Effects'ten şöyle 3 yapıyorum bunda. Böyle daha hoş gözüküyor. Bunu da ayarladım. Şimdi biz bunu normalde çağırdığımız zaman bütün böyle sayfanın gelmemesi için şimdi ilk önce biz bunu bir alıyoruz. Hepsini seçiyoruz. Burada sol üstte en yukarı bir itiyoruz. Daha sonra şu sağ alt köşenin koordinatlarını alalım. Bizim koordinatlarımız neymiş? 157'ye 213. 157'ye 213. Biz bunu aklımızda tutalım. Hatta şöyle not alayım. 157'ye 213 diye. Tamam. Daha sonra sayfaya sağ tık yapalım. Page Properties'ten. Burada Appearance'a gelelim. Burada Appearance'da buraya değerlerimizi yazacağız. 157'ye 213. Bunu da yazdık. Daha sonra yapmamız gereken bir şey var mı? Ona bakıyorum. Bir araya da yazdık. Daha sonra uyguladık. Burada bir yanlışlık olmuş olabilir mi? Şu bir daha bakmak istiyorum.
Ha, yanlış yazmışız. 157'ye 232'ymiş. 32. Uyguladım. Ha, şimdi tam oldu. Bunu da yazdık. 157'ye 232. Tamam. Şimdi bir bunu save edelim. Save'de page ismimiz ünlem val. OK diyelim. Şimdi open yapıp bizim projemizi açalım. Şimdi biz bu vanamız için yapacaktık bunu. Vanaya çift tıklayalım. Vanaya çift tıkladıktan sonra biz şimdi bu yine bir karşımıza numeric pad çıkacak. Biz bunu normalde Keyboard Commands'tan F5'e basarak açıp kapama yapmıştık ama şimdi biz touch panel kullanacağız. Buradan touch'a tıklıyoruz. Daha sonra touch'ın input bölümüne geldi. Buradan yine aynı şekilde down yapıp insert function seçiyoruz. Burada ASSWin onu bulmamız gerekiyor. ASSWin. Bunu OK dedik. Şimdi gördüğünüz gibi burada belli başlı şeyler çıktı. Şimdi burada string page var. İlk önce bizim burada sayfamızın ismini yazmamız lazım. Şimdi çift tırnağı yaptık. Sayfamızın ismi ünlem valve'dı. Yine string'i kapattık. Bu X ve Y bizim pop-up menümüzün sayfamızın neresinde çıkmasını istediğini soruyor. Ben örnek veriyorum. Mouse'umu buraya getirdim. 185'e 385. Mesela ben bunu yazacağım. 185'e 385. Daha sonra Modumuz 1 artı 8 artı 512. Bu numaraların hepsinin birer anlamı var. Bunu tabi bilgiler bölümünden bakabilirsiniz. Daha sonra taglerimiz vardı. Bizim birinci tagimiz neydi? Buradan insert tag'den benim ilk tagim valve cool cmd'ydi. Tabii ki bunu çift tırnaklar içerisinde yazmamız gerekiyor. Daha sonra ikinci tagimizi yazalım. Insert tag. İkinci tagimiz de tick cool pv'ydi. Bunu da okey dedik. Daha sonra bizim bu kadar tagimiz vardı. Diğerlerini silebiliriz. Diğerlerini sildik gördüğünüz gibi. Bir de ayrıca buradan Access bölümünden şu tooltip buraya soğutma vanası diye yazalım. Burada mouse'umuzu da üstüne getirdiğimiz zaman soğutma vanası diye bize bir bilgi kutucuğu çıkacak. Bunu da uygula tamam diyelim. Uygula tamam diyelim. Şimdi bir compile run yapalım. Tamam. Şimdi tıkladık. Gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorum. Off'a tıklıyorum. Açılıp kapanıyor. Buradan ben elle de değer girebiliyorum. Örnek veriyorum 100 giriyorum. Buradaki değer de değişiyor. Ya da 75 gireceğim. Çalıştırıyorum. Kapatıyorum. Çarpıya bastığım zaman da kapanıyor. Yine aynı şekilde ben bunu buradayken de F5 ile kapatıp buradayken onu yapamıyorum.
Ha, yapabiliyorum onu da. F5 düzgün tıklayamamışım. F5'te de açıp kapatabiliyorum. Bunu yaptık. Şimdi bir command log yapacağız. Burada da bir text formatında ne zaman açıp ne zaman kapattığımı, işte süresini vesaire yazan bir text formatı olacak ya da Excel formatta yapabilirsiniz. Şimdi bunun için buradan 2021 sistemin altından device tıklıyoruz. Burada karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Burada ismini koyalım. Ben command log koyacağım. 2G ile yazıyorum. Ben daha önce aynı isimle bir tane yaptığım için siz tek G ile de yazabilirsiniz. Daha sonra bunu format diyor. Formatımız şu şekilde olacak. Burada tarih yazacak. Evet, virgül. Bu 10 yazdığımız kapladığı alan. Daha sonra bir boşluk bırakıyoruz. Şunu bir kopyalayalım. Bu date'in yerine bu sefer time. Burada da mesaj log virgül 32. Bu başlık demek. Bunu şimdilik boş bırakıyorum. File name'imiz data ters slash iki nokta üstü bir boşluk bırakıyoruz. Burada dosyamızın isminin ne olmasını istediğimiz. Burada com şöyle yapalım. Command log.
Nokta text formatında olduğu için. Buradan type'ımız LCD, no file ise -1 yazıyoruz. Daha sonra bunu ekliyoruz. Buradan add diyoruz. Bunu şimdi bir compile yapalım. Bir Barnes detected dedi. Evet arkadaşlar, ben tekrardan kontrol ettim. Tekrardan kontrol ettiğim zaman burada tekrardan hata bulmadı. Şurada tekrardan size göstereyim. Orada sanırım bir bug'a girdiği için hata buldu ama ismini tekrardan 2G ile yaptım. Buradaki G ismini değiştirdim. Diğer her şey aynı. Şimdi deneyelim. Ben kaydı kapatıp biraz denemiştim. Çalıştı. Şimdi buradan da bir compile yapalım. Tekrardan sizin de görmeniz için run yapalım. Burada görmüştünüz. Ben bunu şimdi açıp kapatıyorum. Şuradaki saate de iyi bakın mesela 0.33 açtım. Ben biraz önce de açıp kapatmıştım. Böyle de yapabiliriz. Bu command log diye bir şey oluşturmuştuk. Bu masa üstümüze geldi. Masa üstümüze tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada soğutma vanamızın bize açıldığını bildiriyor. Bu şekilde.
Tarihimizi de görüyorsunuz. Bir de size şeyden bahsedecektim. Burada biz tanımlarken mesela device'da data demiştik. Bu datayı biz neye göre yazıyoruz? Burada Tools'tan Computer Setup Editor'e gelelim. Burada CT Edit var. Burada mesela data. Ben burada tekrardan istersem değiştirebiliyorum. Ben datayı masa üstüne atadım mesela. Masa üstüne geldi. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom bu kadardı.